Kefir ve bozanın içilmesi caiz midir diye soruluyor. Sevgili kardeşlerim, tabii ki e, bunlar e, sütle, unla yapılan e, sütlü unlu mamullerden e, bir içecek türü ki e, bunlar e, oluşum yapıldıktan sonra durdukça, e, embriyo oluştukça e, bunlarda alkol türü oluşmaya başlıyor. Yani ne kadar e, fazla bayat olursa e, alkol türü içinde oluşuyor. Biz diyoruz ki bunlar kefir olsun, boza olsun, bunlar taze taze olarak tükettiğimiz takdirde herhangi bir beis yoktur. Yani e, alınmasında, yenilmesinde ve satılmasında herhangi bir beis olmayacaktır. Diyoruz ki e, bayat olarak tüketmeyin deriz sevgili kardeşlerim.